Şengül, Mehmet gerçekten seni çok seviyor.
Şengül, Mehmet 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 gerçekten seni çok seviyor.
Nereden bilirdim ki bir gün geçmişteki yaralarıma merhem olacak biri çıkar karşıma. Nereden bilirdim ki ne kadar kanarsa kanasın yaralarımı unutturur, her şeyin acısına rağmen aşk diye kalacak biri hep aklımda. Gel merhem ol bana. Aşk tek kişi anlamsız anla. Aşkım ol, aşık ol, sevgilim ol. Bir ömür boyu biz olalım.
Şengül, Mehmet Dedek seni çok seviyor.
Şengül, Mehmet seni çok seviyor.
Şengül, Mehmet seni çok seviyor.
Şengül, Mehmet seni çok seviyor.
Şengül abla, Mehmet abi seni çok seviyor.
Şengül, Mehmet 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 seni çok seviyor.